Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sanal makinamla beraber çalışmaya devam ediyorum. Bir önceki videoda sanal makinamızın kurulumunu yapmıştık. Kurulum bitti. Sanal makinem açıldı. Şimdi sanal makinalarımızda çalışırken yapmamız gereken en önemli işlerden bir tanesi sanal makine kurulduktan sonra VMware Tools uygulamasının yüklenmesidir. VMware Tools uygulaması makinenin driverlarını içeriyor arkadaşlar. Makine daha stabil ve hızlı bir şekilde çalışıyor ve ekstra özellikler kazanıyor makine. Şimdi bunlara değineceğim. Bu video VMware Tools ağırlıklı olacak. Örneğin mouse'un biraz geriden geldiğini fark edebilirsiniz. Mouse problemleri yaşayabiliyoruz VMware Tools yüklü değilken. Normalde Ethernet kartını da görmüyor ama Server 2022 olduğu için kendi içerisinde dahili de gelmiş olabilir network kartının driver'ı. Normalde Server 2019-2016 kurduğunuzda VMXNet 3 Ethernet kartını adaptör tipini bağladığınızda driver'ı yüklemezseniz burada zaten çarpı gözüküyor. Ethernet'i hiç görmüyor. Şimdi bir aşağı alıyorum. VMware Tools yüklemezsek ne gibi kayıplarımız var? Onlardan bahsetmeye devam ediyorum. Burada Power sekmesinde gördüğünüz gibi Shutdown ve Restart Guest OS seçenekleri yok. Bunlar VMware Tools'la beraber geliyor. Sanal makineyi yönetirken Power Off makinenin fişini çekmiş gibi bağlantısını bitirir arkadaşlar. Normal bir fiziksel makinenin nasıl fişini çekip kapatıyorsak Power Off da o anlama geliyor. Yani biz sağlıklı bir şekilde kapatma işlemi yapmıyoruz Power Off'la beraber. O yüzden bunu ihtiyaç olmadığı sürece mümkün mertebe kullanmıyoruz. Bir başka problemlere sebep olabilir. Normal makine açılırken başlangıç sorunlarına sebep olabilir. Suspend modda bunu da kullanmıyoruz arkadaşlar genelde. Kendi tecrübelerimden paylaşırsam eğer. Hiç ihtiyacım olmadı. Suspend moda çalışan makineyi suspend ederek askıya alıyoruz. Bu biraz daha log toplama, makineyle alakalı eğer problem varsa o süreçlerde kullanılan bir durum. Mümkün mertebe buna basmayın. Makineniz uzun süre askıda kalacaktır. Girmesi ve çıkması biraz zor oluyor. Reset makinamızın normal bir PC'mizin reset tuşuna basar gibi reset ediyor. Hard Stop'ta bu 7.0'la beraber geldi sanırsam. Önceki versiyonlarda yoktu vCenter'ın versiyonlarında. ESX üzerinde bazen makinanız power off dediğiniz halde askıda kalabiliyor. Bunları da troubleshoot bölümlerinde göreceğiz. Makine askıda kaldığı zaman tepki vermiyor. Task'i iptal bile etseniz burada çarpı işareti çıkıyor makineyi kapatma sürecinde. Tepki vermiyor, askıda kalıyor. Bundan dolayı makineyi hard stop edebiliyorsunuz. Bu direkt shell'i üzerinde makineyi stop etmeye çalışıyor. Birkaç kere kullandım. Lazım oldu. Gerekli daha doğrusu. Ama işime yaramadı açıkçası. Tekrardan PuTTY ile ESX host'a bağlanıp VM'i yani Virtual Machine'i kill ettim prosesini. Ancak öyle kapatabildim makineyi. Bir de snapshot'ımız var. Buna daha detaylı değineceğiz.
Gördüğünüz gibi snapshot'ı kullanabilmem için burada iki tane seçenek var. Bu seçenek snapshot alırken makineye RAM'i dahil edeyim mi diyor. RAM'deki verileri dahil edeyim mi diyor. Alttaki seçenek ise sessiz snapshot olarak geçiyor. Bu eğer VMware Tools yüklü değilse işletim sistemiyle haberleşmeye geçemiyor. İşletim sistemiyle haberleşemiyor. Bu yüzden sağlıklı bir şekilde snapshot alamıyor. Genellikle snapshot alırken buna tıklamayı biz tavsiye ederiz. Çünkü işletim sistemi üzerinde çalışan işlemleri askıya alıp snapshot'ı aldıktan sonra onları devam ettiriyor. Daha başarılı snapshot'lar almamızı sağlıyor. Bu da VMware Tools yüklü olduğu zaman yapabiliyor. Snapshot'ın detaylarına daha sonra ayrı bir videoda değineceğiz. Şimdi VMware Tools'umuzu yükleyelim. VMRC sekmesine gelip Manage diyorum. Install VMware Tools diyorum. ESX host'umun üzerinden sunucuma bağlayacak. Gördüğünüz gibi bağlandı. Setup çalıştır diyorum. Ekstra yapmamız gereken bir şey yok. Next, next, finish şeklinde kuruluyor. Bir de paravirtual disklerden bahsetmiştim. Onu da hemen şurada makinemin üzerine tıklayarak göstereyim. SCSI controller'ı da burayı seçtirmiyor şu an ama Add New Device dersem SCSI controller. Burada Paravirtual'ı kullanabilmek için arkadaşlar VMware Tools'un yüklü olması gerekiyor. Bunun da nasıl bağlandığını, yüklendiğini ben size göstereceğim. Kurulum ekranım gelmiş. Next diyorum. Typical kurulum bizim için yeterli oluyor. Ama custom dediğimizde ne seçenekler geliyor ona bakalım. Burada aslında bayağı seçenekler var. Gördüğünüz gibi Paravirtual SCSI için, VMnet 3 için, VMXNet 3 için driverlar içeriyor. VGA driver içeriyor. Memory Controller, mouse ve USB driverları, Volume Shadow Copy, VSS support'u, işte bahsettiğimiz az önceki snapshot'taki sekmede onun için gerekli olan komponenti yüklüyor, driver yüklüyor gibi gibi şeyleri yüklüyor arkadaşlar. Typical'la ilerliyorum tekrardan. Install dedim. Evet, VMware Tools yüklendi. Benden bir restart istiyor. Doğru, restart etmeden tam komponentler çalışmıyor. Yes diyorum. Arkadaşlar mesela şu an mouse'umu göremiyorsunuz. Sanal makinemin içerisinden çıkaramıyorum mouse'u. Böyle bir durumla kalırsanız CTRL Alt deyip mouse'u serbest bırakıyorsunuz. Şu an mouse'um gözüküyor. Dışarı çıkabiliyor. Ama şöyle açılış ekranında sanal makinedayken, işletim sistemi yüklü değilken, yani işletim sistemi daha açılmamışken Mouse'unuzu kurtaramıyorsunuz. Şu an mesela kendine geldi. İşletim sisteminin sanırsam servisleri açıldı arka planda. CTRL Alt Del gönderdim. Giriş yaptım şifremle. Şimdi arkadaşlar, VMware Tools'un yüklü olup olmadığını görmek için şuna da bakabiliriz. Gördüğünüz gibi tray ikonu açtığımda burada VMware Tools'un ikonunu görebiliyorum. Buradan da hakkında sayfasını açıyor. Bize versiyon hakkında bilgi verebiliyor. VMware Tools'la problem yaşarsak ne yapmamız lazım? Bazen sanal makine bazında çok nadir de olsa VMware Tools cevap vermeyebiliyor. Veyahut da baktığınız makinede bir anormallik var. Servislere gelip şöyle isme göre sıraladığımda VMware Tools servisinin çalışıyor olduğundan emin olun. Eğer bir problem gördüyseniz çalışmıyor gibi, eğer running durumda değilse, çalışmıyorsa sağ tık yeniden başlat diyebilirsiniz. Mesela burada Snapshot Provider diye bir komponent servis eklemiş. Bunu snapshot alırken otomatik kullanıyor. Zaten şu anda çalışıyormuş gibi gibi bizlere komponentler sağlıyor. Makinamız için olmazsa olmaz. VMware Tools yüklü olmayan bir makine stabil bir şekilde çalışmaz arkadaşlar. Son olarak Power yönetimlerine gelelim. Artık gördüğünüz gibi shutdown ve restart guest komutlarım geldi. Shutdown diyeyim. Yes diyeyim hemen. Gördüğünüz gibi makineyi içerisinden kapatma komutu göndermiş gibi kapatıyor. Bu power yönetimleri de bunları sağlıyor bizlere. Bu videomuzda bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.